Aslım nasıl? İyi mi?
İyi. İyi. Baba, İpek. Bir oturup konuşalım mı? Hadi. Aslım gayet iyi. Bugün bana kazayla ilgili olanları anlattı.
Zaten biliyorduk.
Aslım'ın anlattıkları pek bizim bildiğimiz gibi değil baba.
Ne demek o? Ne anlattı?
Onlara İpek'in çarptığını söyledi.
Abi.
Cihan sen ne diyorsun? İpek Uğur'la kavga ettikten sonra hemen eve geldi. Arabası dışarıda sapasağlam duruyor. Biz de olayı zaten bir saat sonra öğrendik.
İpek. Doğru mu İpek? Doğru mu abicim?